Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Wild Rift videoma hoş geldiniz. Ben Argenot. Destek ne alacak acaba? Benle de yer değişsene bir, ben geçeyim oraya. Sen first pick at. Abi destek gibisinin last pick atmasına hala anlam veremiyorum ben. Ben niye first pick atıyorum ya? Hayırdır oğlum? Geçin lan. Geçin lan. Vay ucubeler. Net bir skill bile tutturamayacak. Ama yine de last pick atıyor. Em, nem nem. Bu iyi gibi ya. Dur bakayım. Talon var. Senna var. Caitlyn banlıysa ben Xayah oynayacağım ya. Tatlı olur. Alır şimdi Miss Fortune'u. Dayar böyle gözümüze gözümüze. Ha, Draven. Diyorsun. <laughs> Al bakalım o Draven'ı sen.
Kazanmadan bana rahat yok.
N T N T. Bir ikinci level olayım da daha iyi olacak.
Ne gerekiyorsa yapacağım.
Lan Kayn ne yapıyorsun orada?
Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Yapamam, ben gitmem oraya. Desteğimi de götürmem oraya. Ama işte burada bir şeyler var.
Yakaladım.
İyi tutturdun ha.
Ben tüy kabartmak için doğmuşum.
Go.
İstemediğim
Bakayım.
söylüyorlar. Bu eskisi kötü.
Nice. Sanırım Word ya. Bu ne lan?
Madan bana rahat yok.
Herkes bizim ormanda geziyor bu arada.
Yoluma kimse engel koyamaz. İstemediğim ilgiye işte böyle davranırım. Yakala. Ne gerekiyorsa yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Bir dakika bir dakika, aim yok. Dur sakin oyna.
Ne kadar da narinsin.
N T'ydi bu arada, ulti denemesi güzeldi.
Ben tüy kabartmak için doğmuşum.
Takımından biri katledildi.
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar. Hı, bunun ne?
Senna'nın orada ne işi var diyecektim biliyor musun?
Yakaladım. Hı, ben çığ kabartmak için doğmadım.
Bak şimdi bak. Gelecek buraya.
Yakaladım.
Nerede ölecek? Burada ölecek. Tabii ki de burada ölür yani. Başka nerede ölebilir ki?
Yakaladım.
Ölecektim. E'm yoktu çünkü.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Hadi lan oradan.
Ne diyeyim?
Ya. Bunun burada ne işi var ya? Bir kere daha vursaydın keşke ya. Abi bu ne ya? Ne Morgana hayalet ne ya? Sen nerede gördün? Kimden gördün Morgana hayaleti? Kim öğretiyor lan bunları bu oyunu?
Ne gerekiyor emin olmak için iki defa yapacağım.
Gidecek Draven'ı ölecek işte. Başka kim ölürsün ki? Oyunu satmak istiyorsan rakip A D carry öleceksin. Oyunu mahvedecek. Bu kadar.
Diye söylüyorlar. Hı, bunun nesi kötü?
Morgana. Kim kim kavga ediyor burada?
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Verelim uzamasın.
Tüy yağmuru.
Orta kule saldırı altında. Rakip takım vadinin alametini
Yine geliyor gönlümün efendisi ya.
Ben çığ kabartmak için doğmuşum.
Yine geliyor bizim gönlümüzün efendisi ya.
İkinizin de iyiliği için lütfen gözün görmesin seni.
Yakaladım.
İstemediğim ilgiye işte böyle karşılık veririm.
Takımından biri katledildi.
Anasını satayım.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Biz buradan base atmazsak öldük. üç, iki, bir. Attım yemin ediyorum. <laughs>
Rakip takım ejderi katletti.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Ya Morgana niye öldün Morgana?
Rakip
İyi mi oldu kötü mü oldu? Ben güzel ya aslında takım olarak iyiyiz şu an.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa yapacağım. İstemediğim ilgiye işte böyle karşılık veririm.
Ben base atmayacağım. Neden? Çünkü şu an kimse bana bakmıyor.
Yakaladım.
Şimdi atabilirim ama.
Ne diyeyim?
Talon da ölü. Ma, e, Pantheon ultisini kullanmıştı zaten. Base atmıştı. Draven'ı yukarıda gördüm.
Ne olacak ki?
Mantıklı bir şekilde <laughs> lane ittirmek daha iyiydi.
Ben bunu hak ettim.
O yoğumulara bak, parlıyor. Parlıyor. Kanka artık yeter. Gitme oraya, ölme. Ölüyorsun çünkü gidince. Bunu gördük değil mi?
Ben çığ kabartmak için doğmuşum. Yakaladım.
Mesela bizim Kayn şu an intledi. Mesela şu adamın ne yaptığını bana birisi açıklasın, öyle gitsin. Nereye gidiyorsa değil mi?
Yakaladım.
Geliyorum.
Ben her zaman zayıf bir nokta bulurum.
Kuleye saldır.
Ah geldi yine benim gönlümün efendisi.
Bulurum.
Yakaladım. Bir rakibi katlettin. İkide iki. Seriye bağladın.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Rakip katledildi.
Sakat herhalde.
Ne diyeyim?
Rakip ezip geçiyor.
Sıkıldım. Ne diyeyim? Sıkıldım.
Abi nasıl base atacağım şimdi ben buradan?
Ne diyeyim? Sıkıldım.
Bozmayacağım base'imi, atacağım artık. Allah ne verdiyse ya. Nice, tamam. Ne bu, D P dive falan mıydı bu? Nerede o? Burada.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Eyvallah Morgana'cığım.
Aman vermiyorsun. Tehlike.
İkimizin de iyiliği için lütfen gözüm görmesin seni. Yeni dostum. Ne kadar da narinsin.
Kanka adamı öldürdük biz de anca geliyorsun herhalde. Hani o yüzden soruyorum. Ne oluyor lan? Niye herkes bize ping atıyor? Ay dur. Dur dur dur. Okey.
Ben çığ kabartmak için doğmuşum. Ben her zaman zayıf bir nokta bulurum.
Hadi şu kuleyi alalım. Beni özgürlüğüme kavuşturun.
İkide iki. Ezip geçiyorsun.
Ondan sonra size oyun taşıyayım burada.
Üçte üç.
Ne diyeyim? Sıkıldım.
Kendini aştın.
Hadi dörtte dört için var mı daha?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Acaba bu takım hmm, Navori miydi ya? Sanki Navori gibiydi ama dur bakayım Navori. Navori neredesin Navori?
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar.
Neyse devam ya.
Hı, bunu
Biraz da saldırı hızı, biraz da ondan, biraz da bundan der gibi. <laughs> Ama dükkana bakarken şeye bakmıyorum ya, ölüyorum direkt ya.
veririm.
Onu birkaç kere yaptım o intlemeyi ben.
Ay dur dur şunu alayım öyle gideyim. Xayah'ı koruyun diye bir mesaj geldi. Peki bunu bizim takımda kim yapacak arkadaşımlar? Arkadaşımlar. Bak dur şimdi gizliden geliyorum.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Takımından biri katledildi. Destan yazdın.
Bak bak bak. Mesela.
İkiledi.
Yuva. Asla unutulmayacak bir yer.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. İkide iki.
Asla unutulmayacak bir yer.
Gitmeyeceğim Beyze de. Ölür müyüm? Öyle de bilirim ya.
Bir defa yapacağım.
Sanırım öleceğim. Kaçış buradan. Direkt kaçıyorum. Ee, bu mu bu mu bu mu? Bu ya.
Ne olacak ki?
Kule yıkıldı.
Ben bunu hak et kabartmak için doğmuşum.
Yine A D carry ile oynayın diye bir mesaj daha geldi. <laughs> Kimse uymayacak. Biz bu maçı kaybedeceğiz. Ben bu maçı nasıl kaybettiğimizi izlesinler diye YouTube'a atacağım ben bu maçı. Çünkü kimse bir şey hak etmiyor bu oyunda arkadaşlar. Ciddiyim. Oyun o kadar iğrenç bir hal aldı ki artık bıktık ya.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Hadi girdim ben buraya. No, aferin çocuğum. Ona vurdun da mı geldin sen buraya? Ay, seni buralara kim attı?
Yakın.
Ejderi katletti.
İyi bari lan, aldın o ejderi sen.
Takımından biri katledildi.
Daha emin olmak için iki defa yapacağım. Yakaladım.
Rakip katledildi.
Nasıl ulti?
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok. Ne diyeyim? Sıkıldım.
Rakip katledildi.
Barona girelim hadi.
Barona saldır.
Hadi.
Barona saldır.
Hadi la hadi Kayn.
Sıkıldım.
Allah kahretmesin, göründük ha burada.
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar. Hı, bunun nesi kötü?
Ya üf, sakat mısın çocuğum? Çocuğum derdin ne?
Yuva.
Ne diyeyim? Yakaladım.
Bu şampiyona saldır.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Hadi girin barona da oynayalım anasını satayım ya. Ne baronmuş? Gelin lan şuraya. Ay öldüm.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Takımından biri katledildi. Buraya Destan barondan uzaklaş. Alt
Gir gir bu o barona gir kanka.
Barona saldır. Kule yıkıldı.
Yeni dostum. Ne kadar da narinsin.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Ben her zaman zayıf bir nokta bulurum.
Vermem canım ben bu kuleyi sana.
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar. Bunun nesi kötü?
Şu totemleri kırın da bizim jungle'ımız sağ salim geçsin da çocuklar.
Ne kadar da narinsin.
Ben şunu bir çekeceğim ya. Ölmemek daha önemli şu an. Oyunu ben taşıdığım için ölmemeye yeğliyorum.
Dans
Ya üf, sakat bunlar ya vallahi.
Yoluma
Katledildi.
Oo, intledim dur. Ben orada kule olduğunu fark etmedim lan, pardon ya.
Buraya kadar.
<laughs> Kule var mı diye bakmamıştım ya.
Ayak uydur.
Oo, almış buzdoğan eldiveni.
Rakip
Yapıştırdı alnımın çatına, yemin ediyorum.
kulesi yerle bir oldu. Dedildi. Geliyorum.
Çok mantıklı. Ben de acaba Frozen Heart mı alsam ki ya?
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar.
Vallahi bak.
Kulesi yerle bir oldu.
Bunun nesi kötü?
Tehlike.
İttireyim ben buradan. Bir A D carry olarak. Bu benim vatani görevim. Lane ittirmek. Ama şimdi kafama bir tane Malphite ultisi yersem ne olur?
Yakaladım. Ne diyeyim?
Yiyeceğim herhalde. <laughs> Çıktım ama yiyecektim yani, belli.
Geri kazanmadan bana rahat yok.
Senin manan yok zaten. Sana ihtiyaç yok. Senin buna ihtiyacın yok. Aha burada biri var.
Ejder'e saldır.
Ben tüy kabartmak için doğmuşum.
Geliyorum ejderinize. Bak burada öldüğümüz yerdir. Ben burada öldüysem F F'i verelim bence.
Bulurum.
Uzatmayalım fazla.
Ne diyeyim? Sıkıldım.
Biz ne ejderini aldık, hepiniz bir anda base'e bastınız lan. Kadime mi girdik diyecektim.
Kimse engel koyamaz.
Takımından biri katledildi.
Allah seni kahretmesin.
Yavrum.
Beni koru.
İstemediğim iyiliğe işte böyle karşılık veririm.
Beni koru. Öldüm.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Viego ile Yone'nin satış şekli biraz harika bir int yaptınız şu an.
Seriye bağladı.
Aa, benimle birlikte Kayn de kastıysa sıkıntı yok.
Kaçmak için bir şansın vardı. Ama sen kaçırdın.
Kule yıkıldı.
Evet, şimdi. Bu oyun bozgun oldu. Bu oyun neden bozgun oldu? Bizim top lane'imizle jungle'ımız birbirine sahip sövmeseydi oyunun başından beri bu oyun zaten win'di. Ama sırf yazacağım diye oyundan harcadıkları o on dakikaya yazık gerçekten. Rakip üç kişi gelip bana dive atıyor. Üçünü de kulenin altında kesiyorsam, ben bu oyun için bir şeyler yapmaya çalışıyorsam eğer, kimse bir şey yapmaya çalışmıyorsa hepinizin terbiyesizliğidir. Hepiniz var ya, hepiniz bunun, bunun hesabını vereceksiniz bana hepiniz bir gün. Yemin ediyorum bıktık ya, bıktık ya, vallahi bıktık. Ayrıca lane'inizde ölüyorsunuz arkadaşlar. Bu kimsenin hatası değildir, sizin hatanızdır. Gank yemediğiniz sürece. bir ve birde birine ölüyorsanız eğer, o zaman ya kör seçim yapmayacaksınız ya da e, lane'de tek başınıza durabileceğiniz bir char alacaksınız. Viego Pantheon'u ölüyor, Kayn'i suçluyor. O zaman Kayn de kendini savunmak için adama yazıyor. Adama yazacağım derken jungle diff'i yiyoruz. Ee, Yone ile Talon, zaten Talon sürekli bizim lane'deydi. üç ve iki savaştık sürekli ve idare ettik. Allah'tan supportum iyiydi. Hani çok saçma. Şu chat'i, all chat'i istiyorlar ya Riot'tan. Riot'a yemin ederim bilet yollayıp diyeceğim ki genel chat'i de kaldırın. Bıra- bırakın ya bu takım chat'i kaldırın abi. İğrenç bir şey bu diyeceğim ya. Gerçekten bıktım anasını satayım. Yazı yazacağım diye oyun oynamıyor adamlar. Oyun oyun. Bomboş adamlar şu ikisi. Üçü hatta. Yani Yone iyiydi de ikisi bomboş adam yemin ediyorum.